Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Düşman Okulları serisine başlıyorum. Evet, yani maratonunu çekeceğim. Şimdi ilk kitabı olarak şunları kaldırayım. Şimdi ilk kitabı olarak şöyle gördüğünüz gibi yani azıcık okumuş ve mini minnacık post yapıştırmış olabilirim. Zaten e, bu arada hastayım, sesim o yüzden böyle kötü. Kitap hakkında bildiğim şey, e, bu Defne diye bir kız varmış. O da ailesi babasıyla ilgili sorunları varmış. E, sonra işte ailesi babası ayrıymış bu arada. Sonra bu babası da kalıyormuş. Babası da yatılı okula gönderiyormuş bunu ve yatılı okulda da düşmanlarmış yani birbirlerine. Kuzey Kız Lisesi ve Güney Erkek Lisesi birbirine düşmanmış. Yani böyle böyle bir şey. Kitap gerçekten güzeldi. Sarıyor. Yani beğendim. Hani böyle işte kavga sahneleri falan, laf sokuşmalar falan. Çok <laughs> güzeldi. Ben şimdi e, kitabın yarısına geldiği zaman sizle birlikte olacağım. Evet, kitabın yarısına geldim. Vay! <laughs> Güzeldi kitap. Yani gerçekten böyle akış akış işliyor. Yani gerçekten olaylar olaylar demiyor. <laughs> Çok çok güzel yani. Başka söyleyebileceğim var mı? Bir şey spoilersız olarak. Yani burada şey oluyor bir de. Burada sadece Defne'nin anlatımıyla yok yani. Ee, burada arkadaşlık grubu beş kişi. Yani umarım doğru hesaplıyorumdur. Defne, Su, İrem, e, sonra Cima, <laughs> Elif. Bir kişi daha vardı, dur. Heh. İrem, Sıla, Elif, Su, Defne. Erkeklerde de Çağatay, Bora, Fatih, Arda, Mete ve sadece bunları görüyoruz ve yan karakterler. Yani gerçekten çok güzel ya kitap. Yani böyle bunların arkadaşlıklarını görüyoruz. Şakalar yapıyorlar birbirlerine falan filan falan filan falan filan. Böyle çok güzel bir, bir kitap. Ben şimdi kitabın sonuna geldiğimde sizinle birlikte tekrar olacağım. Evet. Kitabı bitirdim. Oh! Gerçekten maceradan macera böyle atlıyorlar ya, atlıyorlar. Bu nasıl şey ya? Neyse ama kitap çok güzeldi sonunda. Yani böyle nasıl desem olmayacak şey oluyor öyle diyeyim. Yani nasıl desem yani cidden olmayacak şey oluyor yani olmayan şey oluyor. Yani böyle de hep Defne'nin gelmesiyle oldu bu arada. Yani erkekler kızlar falan <laughs> öyle şey oldular. Hmm, bu arada kitap sadece bu bir tane vereceğim spoiler. Başka vermeyeceğim. Mete'nin Defne'yi öpmesiyle son buluyor. Bu kadar, bu kadar. Sakın, sakın lütfen bana öyle bakmayın ne olur. Evet. Neden böyle oldu? Nasıl yani? Anlayamadık. Anlayamadım. Ben de. Yani anladım ama bu arada post-itlerime bakar mısınız? Yani bir sürü post-it yapıştırmam <laughs> gerekti.
Gerçekten çok güzel kitap. Yani okumanızı şiddetle tavsiye ederim. O zaman ben şimdi ikinci kitaba geçiyorum. Evet, ikinci kitabın şu an ee, bakayım dur. Ay, bir açamadım. Heh. Şuradayım. yedinci bölümdeyim. yedinci bölümü. yüz yirmi yedinci sayfasındayım. Güzel ilerliyor. Evet, şu an üç yüz on birinci sayfadayım. Yuh diyorum yani, yuh diyorum. Yani ikinci kitap gerçekten çok güzel. Ay, bir de üçüncü kitap var sonu. Of. Spoiler olarak anlatmak çok zormuş bu arada. Evet, şu an üç yüz doksan dokuzuncu sayfadayım. Gerçekten böyle bir şey yok. Böyle aşk yok. Gerçekten. Gerçekten. Şimdi kitabı bitirdikten sonra tekrar sizinle birlikte olacağım. Evet, bu kitabı da bitirdim. Evet. Merhaba arkadaşlar. Bitti. Kitap bitti. Oh, çok güzeldi. Şöyle postler yine. Şöyle şöyle şöyle. Heh. Yani böyle şöyle koyayım birinci kitabı. Heh. İkinci kitap. Sadece birkaç dakika için, içinde hayatımız hiç beklemediğimiz bir noktaya ulaşabilir. Kısacık bir zaman dilimi koca bir ömrü etkileyebilir. Ufacık bir an yeter tüm dengeleri bozmak için. Çok güzeldi birinci kitap. İkinci kitap kaç sayfa tekrar bir bakayım. Şuraya geçelim bir. Ay durun. Spoiler yememem lazım. dört yüz doksan dört sayfa. Çok iyi. Bunu da inşallah bir haftada bitiririm. Ya da iki üç günde ya da bir günde falan ya da ya da bugün bitiririm inşallah. Ay, çok heyecanlıyım. O zaman ben e, birinci kitap hakkında söylemek istediklerim bu arada çok güzel bir kitap da okumanızı tavsiye ederim. Yani mesela, mesela örnek vermek istiyorum ki e, bir psikoloji bozan kitap okudunuz ve kafanız allak bullak. O zaman gelin bu kitabı okuyun. Yani birinci kitabı pardon. Yani, yani o derece tavsiye edebileceğim bir kitap. Ben ikinci kitaba geçiyorum. Evet, merhaba arkadaşlar. Tekrar ben. Evet, bakalım bakalım kaçıncı sayfadaymışım. Bir dakika dur. iki yüz seksen beşinci sayfadayım. Böyle postitler işkom. Artık alıntıları bununla yapacağım ben artık. Bunu da işte normal postit. Bu da alıntılar olacak. Öyle çok güzel kitap yine macera falan öyle. Aslında e, bunları şey yapacak olursak, hani özetleyecek olursak, hani grup olarak mesela bu kızlar Güney Kız Lisesi'nin grubu mesela e, <laughs> İrem Beyni gibi düşünün. Hmm, evet öyle.
Hmm, sonra Sıla yemek yiyeni, böyle çok obur yemek yiyen. Su aşırı böyle tatlı, sevecen ve birazcık da alışverişçi. Yani Stella gibi düşünebilirsiniz Winx izleyenler için. Ee, Defne de hepsinden var. Biraz ondan, biraz bundan, biraz ondan, biraz bundan. Dur, saydım mı? İrem dedim, Sıla dedim, Su dedim. Ha, Elif mi? Elif de böyle çok masum, çok tatlı, böyle nasıl desem minnak, tatlı, güzel, küçük öyle bir şey var. Ee, bu erkeklere gelecek olursak da Bora böyle abisi gibi. Ay Bora demiş pardon. Arda böyle abi gibi. Abi. Aynı şey. Bakın arkadaşlar çift, yani böyle nasıl desem çiftler hep benzer yazılmış. Yani mesela Bora ve Arda çift. İkisi de grubun abisi. Ee, Sıla ve Bora obur. İkisi yine çift. Ee, Su ve Çağatay'da yani, yani hani söyleyecek söz bulamıyorum o derecede. Mete ve Defne de başrol gibi. Yani nasıl desem biraz böyle işte hepsinden var yani Mete'de de. Başka ne demiştik? Ee, ne var? Elif ve Fatih. Ha. Onlar da nasıl desem böyle aşk kuşları ya, aşk kuşları. Zaten arkadaşlar bu spoiler değil bu arada. Ee, Elif ve Fatih önceden ta bu e, yaz tatiline gitmiş. Yaz tatili gibi bir yere gitmişler. Orada Elif ve Fatih sevgili olmuşlar. Sonra çok işte kıskançlık, hani mesela Fatih demiş bir arkadaşını görmüş evinden çıkarken, Elif'in evinden. Demiş ki işte sen beni aldatıyorsun falan demiş. Öyle tartışmışlar, ayrılmışlar. Sonra düşman okulları olduklarını öğrenmişler ve öyle kalmışlar. Acaba kalacaklar mı? Yani öyle bir durumları var. Yani ikisi de çok tatlı ilişkileri, çok seviyorum. Yani güzel. Yani öyle söyleyebileceğim ikinci kitap hakkında. Ee, bitirdikten sonra tekrar sizinle birlikte olacağım. Sonra üçüncü kitaba geçeceğiz. Evet selam. Tekrar geldim. <laughs> Ee, bitirdim artık. Bitti bu. Bitti, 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 bitti. Çok güzeldi. Üçüncü kitap da okuyacağım. Yani üçüncü kitabı azıcık okudum ama işaretlemedim. Yani şey ayraç yapmadım. Üçüncü kitabı da getireyim. Böyle. Üçüncü kitap benim hafif geliyor ya. Ama şey var. Ben üçüncü kitabı hani bunları ilk alırken şey dedim. Gerçekten bunlar seri kitap mı? Falan böyle ha. <laughs> Böyle kitap falan dedim. Gerçekten vay be dedirtiyor ha. Gerçekten öyle bir kitap bu. Ay. <gasps> Allah kitabım kitabım canım benim canım benim. Allah. Bu düştü.
Ay canım benim. Tamam neyse, bunu buraya kaldıracağım artık. Evet. Üçüncü kitap hakkında, ay pardon, ikinci kitap hakkında söylemek istediklerim. Yani gerçekten güzeldi. Yani zaten güzeldi. Hani genç kurgu tarzında, lise kurgusu çok güzel. Tam böyle mesela şey e, attım. Bunu şey kitabı olarak düşünün. E, psikoloji bozan kitap olarak düşünün. Onu okudunuz, okudunuz. Psikolojim kötü, berbat. Sonra al bu kitabı oku. Oh, psikolojinin yerine gelir. Yani o, o derece bir kitap. Güzel mi? Çok güzel. Önerir miyim? Tabii ki öneririm. Kaç yaş artı? on üç on dört yaş artı olabilir. Hı hı, evet, on üç on dört yaş artı. Gerçekten çok güzel bir kitap. Yani bence hocalarınız izin verir mi? Bence izin verme ihtimali var biraz. Evet, izin verme ihtimali var. Hatta şey gördüm, bizim okulda bir arkadaş bunun kapağıyla, hatta birinci kitabın kapağıyla, tabii cilt almış o, alıp nasıl attım? Ateşpare mi ya da attım. Şu an aklıma gelmiyor kitap, işte onun kapağını koyup diyor ki hocam ben böyle bir kitap okudum, işte o kitap böyle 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 kitap. Hocam yani içinde hiç şöyle şöyle şeyler yok. Hiç öyle somut falan yok hocam. Rahat. Ay düşündüm acaba ben de mi yapsam dedim ama ya ben okulda kitaplarımı götürmeyi hiç sevmiyorum. O yüzden yapmadım. Yani böyle söyleyebileceğim şeyler ikinci kitap hakkında. Gerçekten hani bazen şok edici şeyler var. Hani bazen diyorum hani ne kadar saçma şeylere ayrılıyorlar ya falan diyorum. Spoilersız olduğu için daha fazla söyleyemeyeceğim. Yani zaten ilk kitap okuduğunuzda hani anlayacaksınız. iki ve üçü de okumak isteyeceksiniz zaten. O derece bir kitap. Ve sayfa sayılarına bayıldım. Yani uzun derece. Ben de zaten hani yetmiş, mesela ben günlük yetmiş sayfa okuyordum. Ve mesela video çekmeyecek olsaydım yetmiş sayfa okuyacaktım. Yani maraton çekmeyecek olsaydım yetmiş sayfa okuyacaktım. Ne güzel. Bir günde yetmiş sayfa benim için çok iyi. Oh. Çok güzel. Böyle ikinci kitap hakkında söyleyeceklerim. Harika ötesi harika bir kitap. Ama neden hala Düşman Okullar iki yapboz dediklerini tam anlayamadım. Öyle söyleyebileceklerim. O zaman ben artık üçüncü kitabadan devam edeyim birazcık daha okumaya. Üçüncü kitabın yarılarına ya da sonlarına geldiğimde görüşürüz. Evet, merhaba arkadaşlar. Üçüncü kitaptayım. Şu an kaçıncı, bir dakika durun. Yedinci bölümdeyim. Ve bir dakika bekleyin, sayfa sayısını bulacağım. Heh. yüz kırk üçüncü sayfadayım. yüz otuz yedinci sayfada size anlatmam gerekiyordu ama ben <laughs> yapamadım. Arkadaşlar çok akıcı bir kitap çünkü. Yani e, şöyle ki Şimdi size üçüncü kitabın konusunu anlatacağım. Ama hani anlatmadan önce bu kitabı hani anlatırsam spoiler, acaba spoiler mi olur söyleyeceklerim diye düşünüyorum. Şimdi birinci kitabın konu işte Defne okula geliyordu o. İkinci kitabın konusu e, spoiler olur mu bilmiyorum. Bence olmaz ya. E, yani ikinci kitabı işte devamı şey oluyor. E, Mete Defne'yi öpüyor. İşte orada bitiyor kitap. Oradan devam. Sonrasında neler yaşayacakları. Üçüncü kitabın sonunda da e, şey diyor İrem. İzmir'e git. Yani tabii ki de beraber gidecekler. Bu. Buradan devam ediyor. İzmir'e gidiyorlar. Şu an İzmir'deler. E, niye İzmir'e gidiyorlar? Hep beraber gidiyorlar mı? İşte sadece Defne mi gidiyor falan. Sonra okul ne olacak? Ne kadar süre kalacaklar falan. Bunlar hepsi spoiler olduğu için anlatmıyorum. Şimdi dediğim gibi kitap çok güzel ama üçüncü kitaptan bahsedecek olursak sadece yani şöyle nasıl desem bir üzüyor, bir güldürüyor bak. Aynen o şekilde bak. Yani yani kitap def, e, bir Defne'nin ağzından anlatılıyor, bir kızların ağzından anlatılıyor ama ana karakterimiz tek ana karakter, yani tek ana karakter değil mi? Hani bütün bu e, işte bu Defne, bir dakika durun. Defne, İrem, Sıla, Elif, Su, Çağatay, Fatih, Mete, Arda, Bora bunların hepsi ana karakter. Ama önemli ana karakterimiz öyle diyeyim. Evet. Önemli ana karakterimiz Defne olduğu için hani onun yaşadığı olaylar da daha çok anlatıldığı için şöyle ki Defne'nin yaşadıkları çok üzücü şeyler. İşte bu ona yani üzücü şeyler oluyor. Sonra bir yandan da bunların arkadaşlık şakalarına gülüyoruz falan. Yani çok değişik bir kitap ama çok sevdim bu yanını. Ee, sonra yani bu Mete'yi anlayamıyorum cidden ya. Hani şey diyorum tamam heh, olsun tamam diyorum ama hani şey diyor. He ne olur <laughs> ne olur falan. Aynen o şekilde cevap veriyor bana kitap. Yani hani diyorum hani tamam olmayacaksa olmasın tamam diyorum. Ama bu sefer de diyor ki ama bu şöyle hani ama bu var. Yani anlayamıyorum. Mete niye böyle davranıyor ya? Hani spoiler olmasın. Hani seviyor bak. Defne'yi seviyor. Seviyorsun madem neden böyle davranıyorsun? Çok saçma. Burada Çetin olmasaydı sevdiğini de söylemeyecekti ha.
Yani arkadaşlar bu kadar bilgi yeter sizin için. Ve İzmir'e gitmeleri beni ayrıca bir mutlu etti. Çünkü ben de İzmir'e gitmiş bir insanım. Yani mesela buralı, burayı gördüm falan. Ama hiç Luna Parkı'na gitmedim ya. Mesela bunlar gidiyor ama ben hiç gidemedim. Çok merak ediyorum onun için Luna Parkı'nı. Bir de bence spoiler olmaz. Bunlar neye biniyorlardı? Bir dakika bekle. Kiriza, Kirizake. Dur. Neydi adı? Kir, Kira, ha, Kamikaze. Kamikaze. <laughs> Dur söyleyemiyorum. Kami, Kamikaze, Kamikaze. Ay. Kamikaze'ye biniyorlar. Kamikaze işte. Öyle bir şey. Ona biniyorlar arkadaşlar. Ee, ve ben hani mesela bilmiyorum. Hani mesela bunların yaşına gelsem, on dokuz falan yaşına gelsem binebilir miyim bilmiyorum. Ama hani mesela bunu biniyorlar ya, çok eğlenceli kitap. Yani böyle hem üzücü olaylar var hem de eğlenceli olaylar var. Yani kitap nasıl desem e, böyle drama değil yani, öyle diyeyim. Hani böyle psikolojini bozacak türden yani, yani nasıl desem yani evet kötü olaylar var. Kötü olaylar yaşıyor Defne falan ama o kadar değil canım yani, o kadar değil. Bir çıtır çerezlik kitap serisi. Yani evet aynen öyle. Ee, umarım sonu güzel biter arkadaşlar. Yani şey sonu mutlu biteceğine inanıyorum. Zaten sonu mutlu bitiyor diye aldım. Hani sonu mutlu bitiyorsa böyle mutlu biter mi yani? Böyle mutlu olur mu? Bunlar böyle böyle nasıl mutlu olacaklar anlamadım. Yani bir de kitabın kapağında şöyle bir konaktan bir de Luna Park'tan fotoğraf var ama gece. Ha gece. Bir, ama iki bin on dokuz yılı yazıyor. Bu kitap iki bin on dokuz yılında mı çıktı? Onu da bilemiyorum. Burada Defne'nin bileti var işte İstanbul'dan nereye gideceği ama saat sıfır otuzda <laughs> bir de. Ama burada sadece Defne'nin bileti var. Hani burada o zaman şey kuşkulandırıyor. Ha bir de İzmir Luna Park bileti var, tam onu değil. Evet şimdi kuşkulandırıyor. Sadece Defne mi gidecek? Hayır, arkadaşlarıyla beraber gidiyor. Ee, bu kuzey erkekleri ve güney kız güney kızlarıyla beraber hep beraber gidiyorlar. Ve artı Çetin. Yani bunu söylemek istiyorum. Ek bilgi. <sighs> Yani nedense sürekli gülesim geliyor. Çünkü öyle şeyler var ki. Öyle şeyler var ki. İçi de çok güzel. Yani tekrar göstermek istiyorum. İçi çok çok güzel ya. Çok tatlış. Tatlış.
Böyle anlatabileceğim şeyler. Ama ben bu Mete'yi anlayamıyorum. Bak anlatıyorum ama Mete'yi anlatamıyorum. O derece bir şey. Hani bu benim hatam değil. Çünkü Mete'yi anlayamıyorum arkadaşım. Yani böyle şey olur mu? Ve arkadaşlar şunu söylemek isterim ki bu kitapta yani her genç kurgu kitabında yani her kitaplarda olduğu gibi aşk var. Ama maalesef Defne, bakın bekleyin. Defne, Elif, Su dışındaki kızlarımız üçüncü kitapta aşkı tadıyorlar. Yani şu anlık e, aşkı tadan var ama kim olduğunu söylemeyeceğim. Yani evet öyle. Yani zaten kitaptaki karakterler çok uyumlu yaratılmış. Hani siz şey yapmasanız bile, hani okumasanız bile, yani ben o, yani ben biliyorum zaten hani bunlar aşkı tadacaklar. Yani çünkü o ikisi çok uyumlular, uyumlu yaratılmışlar. Yani erkek versiyonu da kız versiyonu gibi yaratılmışlar. Hani o yüzden biliyorum diyebilirsiniz. Öyle bir şey olabilir bu arada söylemek istediğim. Böyle yani söylemek istediklerim. Ama gerçekten deli dolu bir kitap. Öyle şeyler var ki arkadaşlar yani. Yuh çüş denirti, <laughs> dedirtiyor. Ay konuşamadım. Evet arkadaşlar, söylemek istediklerim bu kadardı. Ee, sonra bir dakika bekleyin bekleyin bulacağım. Heh, buldum. Ka- Ay spoiler yemek istemiyorum. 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 Ha yine yedinci bölüm bu arada. Sonra iki yüz yedi, iki yüz sekiz, iki yüz dokuzuncu sayfaya geldiğim zaman sizinle olacağım. Görüşürüz. Evet merhaba arkadaşlar. <laughs> Ee, kahve kestim bu arada. Evet böyle bir şeyler oldu. Ve e, kitabın yarısındayım. Durun kitabı alayım. Heh, evet. Bu sefer artık şey koymak istemedim. Ayraç falan koymak istemedim. Kitabın yarısındayım. Bakayım kaçıncı sayfasındayım. üç yüz yirmi beşinci sayfadayım. Birazdan bitireceğim. Yani şu an pek bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü bitirdiğimde bombastik bombastik <laughs> şeyler olacak. Yani güzel güzel gidiyor. Biraz duygusal, biraz iyi, biraz harika falan. Ben bitirdikten sonra sizinle tekrar olacağım. Evet. Bitirdim. Öyle. Söyleyebileceğim şeyler. Bu arada bakın postitlerime.
Evet, söyleyebileceğim şeyler gerçekten çok güzel bir kitap. <laughs> Çok güzel bir kitap. Ama sonu hiç beklediğim gibi değildi. Yani ben sanırım hep kitap sonlarında işte evlenecekler, çocukları olacak, çocukları büyüyecek, son. Böyle düşünüyorum. Hadi tamam onu geçtim. Tamam o olmasın geçtim. Bari o, bir şey yapsalardı ya. Yani spoiler olur mu? Söyleyeyim mi? Tamam söyleyeyim. Okullarına geri dönselerdi. Hayır, okuldan ayrılma yok hemen. Ee, bu bunu söyleyeyim. Hemen böyle bir düşünceniz varsa okuldan ayrılmadılar. Yani bu kitabın konusu söyledim mi bilmiyorum, tekrar edeyim. Ee, Defne'nin Mete'yi bulmak için arkadaşlarıyla beraber İzmir'e gitmesini konu alıyor. Ve şöyle bir bilgilendirme de yapayım. Kitabın full tamamı İzmir'de geçiyor. Yani sonu bile İzmir'de hala gitmediler. Böyle hastayım, kusura bakmayın sesim böyle çıkıyorsa. Yani başka söyleyebileceğim bir şey. Yani kitap güzeldi. Hani duygusal sahneleri de oldu. Yani şey dedim böyle <laughs> hayır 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 falan dedim. Sonra ne kadar saçma salaksınız dedim. Yani gerçekten bir kısım var. Bu konuda asla Defne'yi affetmeyeceğim. Hani en azından bir birazcık daha uzatabilirlerdi kitabı sırf bu yüzden. Söyleyeyim mi? Durun. Söylemeyeyim. Söyleyeyim ama gerçekten sırf bu konuyu uzatabilirlerdi. Tam şöyle söyleyeceğim. Üstü kapaklı söyleyeceğim. Mete Defne'ye çok kötü bir söz söylüyor. Yani hani bana söylense ben peşimden koştururum adamı. Yani kesinlikle, ama sonra hemen Defne hop şıpıdık <laughs> affediveriyor. Yani böyle azıcık konuşuyorlar. Sonra böyle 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 yavaş yavaş birbirlerini aff- affediyorlar, barışıyorlar. Hani ben olsam bu sözlerin üstüne yani şey yaparım hani işte hani böyle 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 oldu ama sen bana bunları söyledin. Neyse önemi yok artık. Senin gerçekten nasıl düşündüğünü öğrenmiş oldum. Hadi adios falan böyle bir şeyler söylerdim. Yani hemen öyle çatpadanak barışmak yani bilmiyorum. Yani şey hani iyi gelmedi bana. Yani birazcık daha süründürebilirdi. Hani o şey böyle ne bileyim işte pankartlar falan asabilirdi. Sonra ne bileyim hani böyle onun peşinden koşabilirdi işte şey diye. Defne özür dilerim öyle söylemek istedim vallahi falan böyle şeyler yapıp peşinden koşturabilirdi bence. Yani benim düşüncem. Yani daha fazla daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Yani kitap güzeldi. Dediğim gibi ağlattığı sahneler oldu. Böyle gülmekten böyle çok güldüğüm sahneler de oldu. Yani kitap o yönden çok güzel. Yani bayıldım kitaba.
Sizin de okumanızı tavsiye ederim tabii ki de. İçinde smut yok. Yani şey var. Nasıl desem? Yani böyle varla yok arasında. Şey böyle. Cımıcıcık. Böyle ufak ufak. Böyle nasıl desem. Mesela e, serçe parmağımı şu kadar gösteriyormuşum gibi. Yani hepsi bu kadar ama ben bu kadarını gösteriyormuşum gibi. Öyle bir şey var. Ama yine de harika. Çok güzel. Yani içinde şunu söyleyeyim, şiir alıntıları da var. Oh, söyledim gitti. Evet arkadaşlar, benim söylemek istediğim bu kadardı. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı isterseniz unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.